Sorudan devam edelim. Şimdi burada pi'nin nasıl kendi değerine yaklaştığını gösteren inanılmaz güzel bir soru var. Yani adamlar hazırlıyor gerçekten inanılmaz. Geometriyi hazırlayan insanlar, bu zümrenin içindeki insanlar müthiş. Şimdi burada diyor ki bakın, pi'nin 2 ile 4 arasında olduğu gösteriliyor diyor bu değerlerde. Bu şekillerin üzerinde gösteriyor bunu. Şimdi burada bir örneklendirme yapmış. Küçük dairenin yarıçapına R demiş. Şimdi bura R olunca zaten devamı da R olur. O zaman karenin alanı 2R kare yapar. Dairenin alanı pi R kare. Büyük dairenin alanı da zaten kenar 2R 2R yapacağı için 4R kare yapar. O zaman buradaki alanları sıralarsak demiş. İşte 2 küçüktür pi'den, o da küçüktür 4'ten. Şimdi bu durum düzgün altıgende gerçekleşirse nasıl olacak ona bakalım. Şimdi burada bunun yarıçapına 1 diyelim, hatta R falan yazmaya gerek yok. R ile işimiz yok zaten. Buraya da 1 diyelim. Şimdi bu 1 olduğunda bir kere en içteki eşkenar düzgün altıgenden başlayarak bunu köşelere yollarsak eğer bu O noktasını, burada eşkenar üçgen oluşuyordu düzgün altıgende. Şimdi en içteki düzgün altıgenin alanı 6 tane eşkenardan oluşacağı için 6 tane a kare kök 3 bölü 4 küçüktür. Dairenin yarıçapına 1 dedik zaten bakın. Küçük altıgen dairenin içinde olduğu için o alanı daireden küçük. O da dairenin alanı pi r kare. O da küçüktür. Şimdi gelelim büyük düzgün altıgenin alanına. Onun için de büyüğün kenarını seçmem lazım. Şimdi yarıçap bakın dikkat edin 1. O zaman orada 1 ise burada 1. Bunun devamı da 1. Demek ki bu düzgün altıgenin kısa köşegeni 2 birim. Şimdi bu 30 30 120 üçgeni oluyordu hatırlıyorsanız. O zaman bunun kenarı 2 bölü kök 3'tür. Alanı da yine 6 tane 2 bölü kök 3'ün karesi yani 4 bölü 3 yani a kare çarpı kök 3 bölü 4'tür. Baba her şey çıktı ortaya. Burada sadeleştirmeleri yaparsak 3 kök 3 bölü 2 küçüktür pi'den, pi de küçüktür 2 kök 3'ten. İşte bakın burada aslında zaten şıkları bu şekilde vermişlerdi. Burada aslında anlatılmak istenen şey şu. Daha doğrusu sizin anlamanız gereken şey şu. Önemli olan şey. Bütün insanlık için önemli olan şey şu. Burada çokgenin kenar sayısı büyüdükçe pi gitgide gerçek değerine yaklaşır. Zaten kenar sonsuz olduğunda şekil çembere dönüşeceği için pi direkt kendi değerini tam çemberdeyken almış olur. Yani pi aslında ufak ufak bu böyle ilerletilerek limitsel olarak sonsuza yaklaştırıldıkça bu şekilde ortaya çıkarılabiliyor. Bir soru daha yine daha önce çözdüğümüz sorulardan. Şimdi burada KLM noktalarından geçen çemberin merkezi hangi kare içinde kalır diyor. Şimdi önce KLM noktalarından geçen bir üçgen çizelim önce. Ondan sonra zaten orta dikmelerle o çemberin merkezinin nerede olduğunu belirleriz. Önce o KLM üçgenini bir çizelim.
Aldım buradan. Aha. Çizdim. Şöyle. KM'yi çizelim. Köşeden köşeye çizdim. Ve son kenar LM'yi çizelim. O da buradan, tam buradan geçecek. Buraya da gelecek. Şimdi bir üçgenin çevrel çemberinin merkezi orta dikmelerinin kesim noktası olduğu için burada üçgenin orta dikmelerinin yerini belirledik mi çemberin tam olarak merkezi ortaya çıkar. Bakın şunun orta dikmesini çizmek kolay. Bu zaten köşeden köşeye geliyor. O zaman biz de yine köşeden köşeye devam ettirelim bunu şöyle. İşte orta dikmesini çizdim. Yani şu anda cevabımız ya D'dir ya da E'dir. Yani Allah'ın dediği olur bile yapsan iki şık kalıyor bize. Yani şansımız %50. İyi sallayanlar onları tutturuyorlar. İsim vermek istemiyorum. Yine Uğur Cem. İnanılmaz atıcı bir insan. Devam edelim. Diğer kenarın orta dikmesini çizelim. Orta nokta burada. Şimdi eğimler birbirinin tersi olacak. Buradan itibaren düşey 3, yatay 2 birim. O zaman tersini yapacağım. Yataydan 3, düşeyden 2 birim alacağım. İşte bakın o kenarın tam olarak orta dikmesi de buradan geçecek demektir. İşte bu. İşte şimdi iki orta dikme bu kırmızıyla mor nerede kesiştiyse oradaki çemberin merkezi o karenin içinde olacak demektir. Nerede kesişti? Bakın dikkat edin. Tam olarak E karesinin içinde bir yerde kesişti. O zaman o çemberin merkezi tam olarak burasıdır. Kesiştikleri noktadır. Yani E karesinin içindedir diyebiliriz. Yani bir daha söylüyorum, unutmayın. Bir üçgenin çevrel çemberinin merkezi orta dikmelerinin kesim noktası. Bunu daha önce de dairede alanı anlatırken de çözdüm. Bu şeklin çevresini soruyor. Biz orada sadece yayın uzunluğunu hesapladık. Burada tamamıyla çevreyi hesaplayacağız. Şimdi yapacağımız şey şu. Merkez bura. Bakın yarıçap 2 birim. Bu tarafta yarıçapı bu köşeye yollayacağım. Yarıçap 2. Şimdi bura ne olur? 1 olur. Şimdi bura 1, bura 2 ise bura 30 derecedir. Aynı şeyi burada yapalım. Şöyle. Burada 30 derecedir. 120. O zaman buradan buraya kadar 240 derecelik bir yay oluştu demektir. O zaman bu yayın uzunluğu, hatta boyayayım şöyle maviye. Şu mavi yayın, şuradaki mavi yayımızın uzunluğu boydan boya çizdiğimiz bu mavi yayın uzunluğu 240 bölü 360 çarpı 2 pi r. 2 pi r'miz de 2. O zaman ne oldu? Baktığımızda 12'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 3, 8 pi bölü 3 o yayın uzunluğu. Peki şura ne? Burada zaten 30 30 120 üçgen olduğu için 2 2 2 kök 3'lük uzunluk da orada var. O zaman 8 pi bölü 3 artı 2 kök 3 bu şeklin çevresinin değeridir diyebiliyoruz.
Şimdi 2014'te çıkmıştı bu soru. Bu da 2014 sorusu. İkisi de müthiş. Şimdiki düzene de uygun bir soru yine. Burada diyor ki PR çaplı bir çember çizildiğinde o çember bu noktaların hangisinden geçer? Bakın çok güzel bir soru. Bir kere eğer burası çapsa önce bir merkezi belirleyelim. Merkez tam bu doğru parçasının ortasında. Şimdi burada uzunluklar yazılırken özellikle dikkat edin arkadaşlar. Kesirli değerler oluşmasın. Mesela biz şimdi bunun bir tanesine 1 birim dersek bura 1 bölü 2 olur. Onunla uğraşmak yerine buna 1, buralara 2 diyelim. O zaman yarıçapımız 5 olsun. Şimdi bizim çizimimize göre yarıçap 5. Şimdi yarıçap 5 ise bakın bu merkez burada. Bu çemberin nereden geçtiğini anlamak için bu merkezin noktaları uzaklıklarına bakacağım. Hangisi yarıçapsa yani 5'e eşitse cevap bu olacak. Şimdi bulalım mesela B'ye uzaklığına bakın. 2 birim dedik buralara. 36 bu değil bak. Buraya geldim. 2, 2, 1, 16, 1, kök 17. E de olmadı. Bu da kök 17. F de olmadı. C'ye bakalım. 1, 2 de burada var. 3, 2, 4, 6, 5'i geçti. A'ya bakalım işte. 1 burada var. 2 burada var. 3. 4 de bura. İşte bakın oradaki merkezin, yani bizim merkez diye seçtiğimiz noktanın A'ya uzaklığı 5 birim çıktı. Yarıçap zaten 5 birim. O zaman çemberimiz tam olarak A noktasından geçer. Yine 2014'ten inanılmaz güzel bir soru. İnanılmaz, insanın tüylerini diken diken eden bir soru. Yani gerçekten hazırlıyorlar. Gerçekten hazırlıyorlar. Şimdi verilen şekiller orijin etrafında 360 derece döndürüldüğünde düzlemde diyor. Bakın düzlemde demesinin sebebi şu. Orada koni yok, silindir yok, bilmem işte prizma falan oluşmasın. Maksadımız o. Bunlar orijin etrafında 360 derece döndürülünce bu şekillerin düzlemde oluşturdukları bölgelerin alanlarını soruyor. Şimdi burası bir birim. Bu şekli biz orijin etrafında 360 derece döndürürsek bakın dikkat edin, yarıçapı bir birim olan bir çember çıkar ortaya. Çünkü burası zaten bir birim. O zaman buradaki oluşacak şeklin alanı, birdeki şeklin alanı pi çarpı r kareden pi birim karedir. Buraya geldim. Bu sefer 1, 1, burası kök 2 birim. O zaman burada dikkat ederseniz yarıçapı kök 2 birim olan, yani alanı pi çarpı kök 2'nin karesinden 2 pi birim olan bir çember daha çıkar ortaya. Şimdi buraya gelince zaten mevzu burada. Mevzular burada patlıyor. Bakın bu bölge orijin etrafında 360 derece dönerse, orijin etrafında döndüğü için bakın öncelikle burada yarıçapı kök 2 birim olan bir çember çıkar ortaya. Ama şu alt taraf boş olduğu için içinde yarıçapı kök 2 bölü 2 birim olan bir boşluk oluşur. O zaman burada yapacağım şey bu dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarıp burayı hesaplamak. Burada da alan pi çarpı kök 2'nin karesi 2pi yani eksi burası Tamamı kök 2 birim olduğu için burası kök 2 bölü 2'dir. Pi çarpı kök 2 bölü 2'nin karesi yani 1 bölü 2 yapar o da. Bu işlemi yaparsak da 4 3 pi bölü 2 çıkar buradan. Oradaki üçüncü şekildeki oluşacak bölgenin alanı da 1,5 pi'dir. O zaman bu duruma göre en büyük ikinci kısımda oluştu. Sonra 3'te, en küçük alan 1'dedir. 2, 3, 1'dir cevap. Şimdi 2015'ten bir soru var. Bu yine zor bir soru. Tabi bu 2014'te bu çözdüğümüz sorular kadar güzel, estetik, bunlar kadar şık, bunun kadar mükemmel olmasa da bu onlara göre daha böyle işin içinde üçgen olan ve ne diyeyim, çözümü aslında onlara göre daha az yoruma sahip bir soru. Şimdi burada 2 kök 2 birim verilmiş burası. Şimdi bu bir kare bu arada. İçindeki kareyi vermiş. Karenin kenarını soruyor. Şimdi karenin kenarını bulmak için aziz Allah şefaati ya Resulallah. Şimdi bakın. Ezan okundu arkadaşlar. Şimdi buraya x diyelim karenin bir parçasına kenarının. O zaman kenarımız 2x olur. Şimdi bu bir dik üçgen. Bununla bu aynı yayı gördükleri için o zaman bu da dik üçgen. Baba o zaman alfa, alfa 90 beta, alfa 90 beta deyip bu üçgenle bunu benzetirim. X'imi x'i bulurum. Burası zaten Pisagor'dan x kök 5 gelir. Şimdi küçük üçgende alfa 2'yi görmüş. Burada alfa 2x'i görmüş. Bu üçgene döndüm tekrar hipotenüs x'i görmüş. Burada hipotenüs x kök 5. O zaman buradan x kök 5 geliyor. X kök 5 geldiyse karenin bir kenarı 2 kök 5 birim olarak ortaya çıkar. Şimdi bir tane daha, bu da 2016 LYS sorusu. Burada diyor ki minik bir çizim var burada. Mehmet öğretmen derste herhangi bir karenin çevrel çemberi ile iç teğet çemberi arasında kalan bölgenin alanının karenin alanına oranı sabit demiştir. Şimdi bakın cümle biraz karışık gibi geliyor ama çok basit bir şey soruyor aslında. Diyor ki sonuç olarak herhangi bir kare çizelim ve onun çevrel çemberini ve iç teğet çemberini çizelim. Şimdi önce çemberi çizeyim. Şimdi bunun içine karemizi çizelim. Şöyle. Çirkin olursa idare edin. Aha. Bunun içine de bunun iç teğet çemberini çizeceğiz. Şimdi sorduğu şeye bakalım. Daha doğrusu söylediği orana bakalım. Herhangi bir karenin çevrel çemberi, yani büyük dairenin çemberi, büyük dairenin alanı ile küçük dairenin alanı arasında kalan bölge. Onun alanını hesaplayalım. Biz burada mesela bu küçüğün yarıçapına 1 diyelim. Küçük dairenin alanı pi yapar. O zaman burası 1 ise baba burası da 1 olur.
Yani karenin bir kenarına 2 demiş oldum ben. O zaman büyük çemberin yarıçapına bakalım. 1, 1, büyük çemberin yarıçapı da burada kök 2, onun alanı da 2 pi'dir. Şimdi bu daireler arasındaki fark pi yapar. İşte o pi'nin karenin alanı, karenin kenarı 2 oldu. Alanı 4 olur. Pi bölü 4'ten bahsediyor. O zaman son bir soru. 2017 LYS yine adamla çocuğun ayrıldığı sorulardan. Şimdi burada bir birimlik yarıçapa sahip küçük çemberler vermiş. Taralı bölgenin alanını soruyor. Çok güzel bir soru. Bakın hiç çıkmayacak gibi duruyor ama şimdi nasıl çıkacak ortaya değerler bakın. Şimdi biz burada bu eş dairelerin, bir birimlik dairelerin merkezlerini birleştirelim bakın. Çünkü biz ne diyoruz? Eğer çemberler teğetse merkezler birleştirilir. Birleştirdim. Hatta nereye kadar birleştirilir? Değme noktasına kadar. Şimdi buradan başladım. Burada o küçük çemberlerin yarıçapına bir birim demiş zaten soruda. Küçüklerin yarıçapına 1 diyelim. 1, 1. Şimdi bu da küçüğün yarıçapı. Bu da 1. Şimdi burada 90'a 2 geliyorsa neye 1 gelir? 30'a. Biz buraya 30 yazarsak o zaman burası kök 3 olur. Kök 3 de burası olur. O zaman bura 2 kök 3 yapar. 1 de burada var. Büyük dairenin yarıçapı büyük R diyeyim ona. Kök 3 burada, kök 3 burada, 1 de burada 2 kök 3 artı 1 yapar. Küçük çemberlerin yarıçapları zaten birer birim. O zaman büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağım ve orada 13 tane küçük daire var. Hadi yazalım. Pi parantezinde bunun karesi. 2 kök 3 artı 1'in karesi. Eksi küçük dairelerin yarıçapı 1 olduğu için 1'in karesi. Şimdi düzenleyelim. Pi parantezinde. Bunun karesi 12, bir daha 13. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var, 4 kök 3. Her bir dairenin alanı 1 pi birim kare. 13 tane olduğu için o zaman 13 pi'yi de içinden çıkaracağım. Bakın 13'ler gitti. Mükemmel ayarlanmış. O zaman taralı alan 4 kök 3 birim oluyor. Direkt bunu söyleyebiliriz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.